Tanrı'nın çok sevgili kulu oluşunu neye borçlu olduğunu sorardım.
Onu gördüğüm zaman dili tutulur insanın.
Kalp krizinden giderdim yani.
Ben onun karşısına çıkamazdım.
Benim futbolcu olmamı isterdim. Aileme iyi bakmamı isterdim.
Mutlu olurum ben. Bir şey söyleyemem.
Ah, o şerefe nail olamayız.
Yani bilgilerini bize aktardığı için teşekkür ederiz.
Sarılırdım ilk önce. İlk önce ellerini öperdim.
Mesela hiç saçlarını uzattığın oldu mu falan derdim.
Seni çok seviyorum derdim.
Niye işte din ayrımları yapılmış gibi sorular sorardım herhalde.
O zamanlar bugünlerin geleceğini biliyor muydu diye sormak isterdim.
İnsanlığın durumunu nasıl görüyorsunuz diye sorabilirdim.
Ona bir şey sormayıp sarılmak isterdim.
Bir şey istemezdim herhalde ya.
Yaşadığı zamanda nasıldı, şimdi nasıl? Bunları sorardım.
Bu benim onunla aramda kalan <laughs> bir şey olurdu herhalde.
Hiçbir şey istemezdim, tek görmek isterdim yani.
Beni inandır derdim.
Allah'a nasıl ulaşabileceğimi sormak isterdim.
Dokunmak isterdim. Vallahi dilim tutulurdu.
Aslında ne olmuştu, nasıldı filan tarihsel bir şeyler sorardım herhalde.
Gördüğümden mutlu olurdum.
Doğru mu değil mi bizim bu yaptıklarımız, onu öğrenmek isterdim.
Öbür dünya var mı diye sorardım herhalde.
İlk Miraç'ta neler olduğunu sormak isterdim herhalde.
Ondan ne isterdim? Şefaat isterdim.
<laughs> En azından cennette bir köşe isterdim tabii ki.
Bir şey istemezdim. Gerçekten istemezdim.
Valla daha açık mesajlar isterdim herhalde.